Kurban Bayramı yaklaşırken bir yandan da otellerde rezervasyonlar artmaya başladı. Peki rezervasyon yaparken dikkat edilmesi gerekenler neler? Dolandırıcıların tuzağına düşmemek için neler yapılmalı? Ekip arkadaşımız Merve İzci Özmen konuyla birlikte bu başlığı değerlendirecek bir yayın hazırladı. Merve, kolaylıklar dileyelim. Sözü de sana bırakalım.
İyi yayınlar dileyelim Haktan Uysal. Hem Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte hem de yaz tatilinin gelmesiyle birlikte internet üzerinden özellikle de belirtecek olursak rezervasyonlar artmış durumda. Hem araç rezervasyonları hem de otel rezervasyonları ciddi şekilde artış gösteriyor. Bununla birlikte de tabii dolandırıcıların da dikkatini çeken bir konu ki birçok dolandırıcılık söz konusu oluyor. Tabii bunlarla birlikte de tatillerinin aslında kötüye gitmemesi için insanlar nasıl önlem almalı, dolandırılıp ya da dolandırılmadıklarını nasıl anlayabilirler? Bunları konuşacağız. Yanımda çok değerli konuğum adli bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık var. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. İnsanlar rezervasyon yaparken, tatile hazırlanırken nasıl önlem alabilirler ve nasıl ayırt edebilirler?
Şimdi Merve Hanım, tabii yaklaşan bayram tatili var. Bununla birlikte yaz tatili de biliyorsunuz geliyor. Tabii vatandaşlarımız burada erken rezervasyondan faydalanmaya çalışıyorlar. Niye? Diyorlar ki erken rezervasyonda ciddi manada indirimler söz konusu olabiliyor önden yerlerini ayırttığında. Tabii artık internette çağımızın en temel unsurlarından biri. Özellikle tatil araştırması yaparken, araç kiralarken çok fazla faydalanıyoruz. İşte dolandırıcılar da artık sanal ortamda kol gezmeye başladı ve sanal ortamda klon, kopya siteler ya da sponsorlu reklamlar aracılığıyla vatandaşlarımızı tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Geçtiğimiz günlerde daha biliyorsunuz 180 milyonluk bir vurgun yapmışlardı. Araç kiralama sitelerini taklit etmişlerdi. Şimdi burada yaptığımız en büyük hatalardan biri üst sıraya çıkan siteleri burada sorgulamadan hemen oraya kredi kartı, banka kartı bilgilerimizi girmek oluyor. Çünkü zaten dolandırıcılar öncelikle siteleri birebir klonluyorlar, taklit ediyorlar. Adres çubuğunda bir iki harfi değiştiriyorlar. Daha sonra reklam verdikleri için zaten reklamlı siteler üst sıraya çıkmış oluyor. Vatandaşlarımız buraya kredi kartı bilgilerini, banka kartı bilgilerini giriyorlar. Hatta kimlik bilgilerini göndermiş oluyorlar ve böylelikle mağdur olmuş oluyorlar. Ve bununla birlikte bildiğiniz üzere aynı şekilde araç kiralama sitelerinde de artış gösterilmeye başlandı. Çünkü örnek verelim, işte siz Didim'e gideceksiniz, Datça'ya gideceksiniz, Muğla'ya gideceksiniz. Orada ne yapıyorsunuz? Ya işte otobüsle gideyim, uçakla gideyim. Ondan sonraki süreçte oradan araç kiralayayım, rahatlıkla seyahatimi gerçekleştireyim. Aileyle gidiyorsanız hani tek tek gitseniz belki ayrı ama 4-5 kişilik aileyle gidecekken tabii araçla giderken en azından turistik yerleri gezelim, işte efendim tarihi yerleri gezelim diye düşünüyorsunuz ve buraya bilgilerinizi girmiş oluyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Vatandaşlarımızı mağdur ediyorlar. Çünkü siteye ilk girdiğinizde grafikler aynı, içerikler aynı, birebir gerçekleştirmişler. Burada da 3D Secure dediğimiz ödeme seçeneği de söz konusu değil. Bilgiyi girmenizle birlikte dolandırıcıların veri tabanına bütün bilgileriniz aktarılmış oluyor ve böylelikle siz gece yattığınızda da özellikle dolandırıcılar Gece sizin kredi kartı bilgilerinizi, banka kartı bilgilerinizi kullanmış oluyorlar ve böylelikle hesabınızdan yüklü miktarlarda para çekmiş oluyorlar. Sadece sizi bekleyen maddi bir zarar değil, aynı zamanda da bu sitelerin bazılarında zararlı yazılımlar ve zararlı kodlar söz konusu oluyor. Ne oluyor Merve Hanım? O uygulamayı siz telefonunuza indiriyorsunuz. İndirmenizle birlikte casus yazılım ve virüs bir anda devreye girmeye başlıyor. Sizin bütün hesap hareketleriniz devreye girmiş oluyor. Uzaktan erişim sağlayarak vatandaşlarımızı mağdur etmiş oluyorlar. Şu ara çok fazla var. Özellikle şikayet sitelerini de takip ettiğimizde çok mağduriyet söz konusu oluyor. Ama tabii burada da bizim dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Özellikle siteleri sorgularken hangisi gerçek sitedir, hangisi değil. İki tane temel site var Merve Hanım. Bunlar hayat kurtarır. Vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi şu. Araç mı kiralayacaksınız? Araç kiralarken yapacağınız iş e-ticaret.gov.tr'ye girmek. Hatta ben size bakın göstereyim. Bakın burada Elektronik Ticaret Bilgi Platformu. Ticaret Bakanlığımızın kayıtlı olan bütün siteleri sorgulama gerçekleştirdiğiniz ve böylelikle güven damgasını bulduğunuz siteler. Burada örnek vereyim, bir araç kiralama sitesi. Sizin önünüze çıktı reklamlı. Buraya yazıyorsunuz, sorguluyorsunuz. Site kaydı bulunduysa Ticaret Bakanlığı kaydı vardır, güvenli sitedir. Yoksa asla alışveriş yapmayın ve son olarak da tursap.org.tr, bu da tatil sitelerini sorgulayabileceğiniz bir sitedir. Bunlara bakarak güvenli bir şekilde rezervasyon yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Sağ olun.
Adli bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizlerleydi. Tatil öncesi neler yapmamız gerektiğini bizlere anlattı diyelim ve sözü buradan size bırakalım.